Haydi lan. Flash save gelmesin. Am ya. Of.
Senin kafanı sikeyim.
Oğlum sağ tık şey yapmıyor deme lan. <laughs> Şey değil mi ben? Ananı satayım, adam nereye? Lan kontrol kontrol. Ya bu kanka so şimdi bu haritaya da şimdi. Allah oha lan onu satayım. Evet arkadaşlar, şu an Discord'da gördüğünüz arkadaşlarla beraber e, çekilişi yapacağız. Bunlar benim şahitlerim. Havada durdum falan diyormuşum. E, yine de kayıtı da aldım. Çıkan kişinin büyük ihtimalle şey, ismini buradan şey yaparız. Ha YouTube. Agalarla çekiş gibisi. Ha YouTube. Selam vermek isteyen varsa yazsın. Ondan sonra basacağım şeye. Çarka. <laughs> Babalar sesini tutar.
<laughs>
Ha YouTube.
Anne oğlun ünlü oldu.
Bizim şey ya, bizim bizim izleyiciler de şey çıktı.
Oğlum başardı anne.
Editör gibi. <laughs> Başlatıyorum.
<chuckles>
üç, iki, bir. Zor. Robot. Abi robot değilim, yok. Öyle bir şey yok. Çıkar onu aklından. Aha. Evet. Nova, Petrius ve B U G S çıktı. O kim? Burada var mı o arkadaşlar? Ben bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu çekilişe benle katıldım. Ben de çıkmamış oldum bu arada, haberiniz olsun. Çaktırmadan katılmıştım acaba ben çıkar mıyım?
No- Nova benim lan yazmış.
Nova sen misin? Evet bu arada can, o zaman canlı yayına katılan bir arkadaşımıza çıkmış oldu bir tık. Tam değil ama onun şeyini de çevireceğiz. O zaman sanırsam Nova çıktı. Şimdi senin için heyecan olacak abi. Acun Ilıcalı olayım mı? Ee, şunu söyleyeyim. Çıkan kişi kazanan olacak. Diğeri yedek olacak. Bastık arkadaşlar.
Nova.
Nova. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on doları arkadaşa verdik. Şey yedi buçuk dolar verecektik ama Steam'de verilmiyormuş. O yüzden yani on dolar verdik.
<chuckles>
Hay- hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol kanka, teşekkür ederim.
Ee, teşekkürler.
Gideyim şey yazayım Discord odasına. Yalan söylüyorlar, paramı geri vermediler.
<laughs>
<chuckles>
Evet.
Paramı geri istiyorum.
Dolandırıcı.
<laughs>
Paramı geri istiyorum.
Evet merhaba arkadaşlar, video hoş geldiniz. Bugün Dead by Daylight ikizler oynuyoruz. İkizler rework aldı. Eskisine göre şu an oynanabilir durumda. Hemen ben size aldığı reworkleri anlatayım. Es- eskiden Victor'u karnımızdan yere bırakırken bir saniye sürüyordu. Bunu sıfır nokta yetmiş beş saniye düşürdüler. Victor'un özel gücüyle vururken o bir saniyede doluyordu full charge'ı. Onu da sıfır nokta seksen beş saniye düşürdüler. Victor'layken Charlotte'a geri dönmek istersek üç saniye sürüyordu bu eskiden. Onu da bir buçuk saniye düşürdüler. Ve Victor'u artık istediğimiz zaman çağırabiliyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Eskiden full canlı birisini özel gücümüzle atladığımız zaman üstünde kalıyorduk. Ve buna taktik geliştiriyordu bazı S V F oyuncuları özellikle. Victor'u düşürmüyor da oyun boyunca Victor'suz kalıyorduk. Artık Victor'u anında geri çağırabiliyoruz yani. Bir de eskiden birisine yaralasak bile yani başarılı bir sağ tıkla tuttursak kırmızı oluyorduk. Artık eğer Victor'un özel gücünü başarılı şekilde tutturursak bizi ezemiyorlar ama kaçırırsak ezebiliyorlar sadece.
Ve bu sırada kurbanların da o durumu anlamasını iyice kolaylaştırmak için vuramadıkları zaman Victor'un dışı beyaz bir şekilde gözüküyor. Vurabilecekleri manasına geldiği zaman da Victor böyle kıpkırmızı gözüküyor. Dış hatları yani. Buna karşılık bir tane nerf almış. Bence gayet e, makul bir nerf. O da şu. Eğer Victor tekme yerse eskiden altı saniyeliğinden çağırabiliyorduk Victor'u. Artık on saniye çıkmış o süre. Ama gayet mantıklı bir nerf olmuş bence. Bir de bazı eklentileri biraz değişmiş, onu da göstereyim hemen size. E, bu özel gücünü yani çullanma yükünü full charge'a getirmek için eskiden yüzde yirmi azaltabiliyorduk. Şimdi onu yüzde on yapmışlar ama zaten eskiden bir saniyeydi. Onu sıfır seksen beşe düşürdükleri için hani artık onu temel özellik olarak yapmışlar ki güzel olmuş. E diğer değişen add-on da şu, bu da eskiden yüzde elli azaltıyoruz bırakma süresini karnımızdan. Onu da otuz üç yapmışlar. Yine onu da zaten temelden düşürdükleri için hiç sıkıntı olmuyor yani. Çok güçlü olmasın diye böyle bir dengeleme getirmişler. Yine gayet makul bir dengeli olmuş. Evet arkadaşlar, kısaca ikizlerin rework'ü bu şekildeydi. Bu yedi nokta yedi patch ile beraber bayağı yeni şeyler geldi özellikle mağazada. Ben onu çok detaylı anlatmayacağım. Sadece şunu söylemek istiyorum. Katillerde artık şey yapabiliyoruz. O güzel. Mesela ben buradan katile basıyorum ya. Mori'yi artık izleyebiliyoruz. Eğer ben katiller menüsüne gelirsem mağazadan şurada Mori'yi oyna diyor. Buna basarak Mori'yi izleyebiliyoruz. Ve burada oynayan kurban da sizin en son oynadığınız kurban oluyor burada. Yani size özel gösteriyor. Herkese <laughs> aynı göstermiyor. Bu da güzel olmuş açıkçası. Bir de şöyle bir muhabbet de var mesela. Bunun güzel bir yanı şu. E şurada da şu, bak bu olay şeyde çok güzel olmuş. Çünkü bazı kostümlerin kendine özel morileri vardı. Tuzakçı da bu kostümde. Kendisine özel morisi var, hemen izleyelim. En azından şey yapabiliyoruz yani. Kostümler özel perkleri bu şekilde izleyebiliyoruz. Pardon. Kostümler özel morileri bu şekilde izleyebiliyoruz. Güzel olmuş yani. Eee, onun dışında böyle göstermek istediğim şu var sadece. Ücretsiz hediye veriyor haftalık. Böyle basayım ne geldi? Subhanallah üç yüz bin. Ve herkese aynı mı geliyor bilmiyorum da. Yanılmıyorsam salı günleri yenileniyor. Bir de şunu göstermek istiyorum. Son bu olacak bu. Oğlum Sırlar Mabedi nerede lan? Ee, Sırlar Mabedi'ne eskiden mağazadan giriyorduk ama Sırlar Mabedi artık böyle ayrı olmuş, onu göstermek istiyorum bulamazsanız diye. Şuradan basıyoruz ve bu şekilde değişmiş ve aşırı güzel olmuş <laughs> bence bu. Görsel açısından bayağı iyi gelişmiş oyun. Ben bayağı sevdim. Bir de Unreal beş oyun motoruna geçiş yapmışlar. Ama şu an için görüntülerde hiçbir değişiklik yok. Onu zemin hazırlamak için yapmışlar. Yani ileride görüntüler de değişecek. Unreal beş ile bu oyun uçabilir inşallah. Şu an için yeni motor değişikliği için oyunlarda hafif kasmalar falan oluyormuş ama öyle çok aşırı derecede değilmiş sanırsam. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Kısaca önemli kısımları size bahsetmek istedim. Yoksa daha bahsedilecek bazı yerler de var da ben sadece yani böyle önemli gördüğüm kısımları falan bahsedeyim istedim. Evet, hazırsanız biz şimdi videoya geçelim. Ha, neredeyiz lan? Ölü Emre Barın'a geldik arkadaşlar. Ee, Emre editör bu arada. <laughs> Yorumlar, <laughs> bu arada video izleyen Emre adlı kişiler. Ben ne alaka oğlum?
Bu çocuğu. Hadi yürü.
Ha, Victor'u bırakacağız. Ya ben bu karakteri bak biraz kasıyor, gördünüz değil mi oyun? Ya ben bu karakteri hiç oynamadım. Oynasam da hatırlamıyorum yani. O derece alakam olmayan bir karakterdi. Bakalım neler olacak, neler yapacaklar bize. Bunun hızı iyiymiş ya. Aha lan oğlum ben bu kapıyı tutabiliyorum böyle. O muhabbeti biliyor musun? Gel gel. Gel bile bile. Bir de bak, ha bak katil üçgüsü çalışıyor. Yani yakındaki kişi de bak, aha bak şunları da çalışıyor diyecektim. Adam çıktı ya ben gelene kadar. Süresi şeymiş biraz herhalde. Ananı. Atlamamış ya manyak. Oğlum sende şey falan da yok. Niye öyle bir şey yaptın ki sen? Bak gene gelme süresi on saniye biraz uzun sürüyor arkadaşlar, fark ettiyseniz. A little bit. Ananı. Ya ben şimdi Victor'u bırakmayacağım. Oğlum var ya bir an dedim acaba şey mi atıyor, Dead Hard mı atıyor diyeceğim de ne ara bitirdiniz? Ya bir şey diyeceğim. Bu karakter de çok şey değil bir karakter değil mi ya? Ee, ney? Hangi tuşla bırakıyoruz? Sağ tıkla. Camp atmaya müsait bir karakter değil mi ya bu karakter? <laughs> Vallahi ben zaten biraz ona yatkın bir oyuncu. Oğlum. Daha iki saniye geçmedi alıyorsun oradan. Bir de burada iyileştiriyorsun. <clears throat> Ayıp değil mi? Bak katil içgüdüsüyle görüyoruz. Hop selamünaleyküm. Neredesin? Neredesin? Geliyorum geliyorum geliyorum. Sağ tık iş atmadım var ya şu an ilk kez sağ tık atacağım sizin arkadaşlar. Oyun kastı, oyun kastı. Çıldırmalık ya. Unreal Engine beş gerçekten Unreal ya hocam. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allahu Ekber. Ana bende son darbe vardı lan, ben onu unuttum. Aslında var ya Victor'u yerde bırakacaktım arkada falan. Allah oha lan onu nasıl değil? Oradan oraya uçuyormuş karakter. Merak ettim de kafama yedim tabi bu arada on belaktan dolayı. Karakter adam öldü lan. Oğlum adam adam öldü oğlum kancada. Niye almıyorsunuz adamı? Ayıp değil mi oğlum? Geliyorum geliyorum oğlum. Senin için geliyorum, bekle. Nereye kaçacaksın sen şimdi? Ananı satayım. Arkadaşlar ilk defa oynuyorum ben bu karakteri o yüzden. Ee, neyse biz kancaya dönelim. <laughs> Bu da şey gibi oldu. İzmir'e bakalım.
İzmir'i açalım, İzmir gelsin.
Evet abi İzmir gelsin. Bekle lan oğlum. Ecelin geliyor, bekle bekle. Bekle ecelin geliyor, bekle.
Bekle celladın geliyor, bekle!
Aa, yedim lan oğlum seni. Yerim oğlum seni, yerim yerim. Derin bir sessizlik. Ne oldu lan? Artist. Gel gel. Gel hele gel. Ananı satayım. Son darbe iyi ya. Bu karaktere son darbe iyi gidiyor arkadaşlar. Son darbeyi kesin olarak alın. Bir de benim oynadığım perkler hep bu karaktere ters gidiyor ya. Ben daha hani böyle bu karaktere uymayan tarzda şeyler oynuyordum sanki ama. Belki onu da oynarız ya, bilmiyorum. Bakalım bu oyunu kazanabilecek miyiz ya? Geliyorum geliyorum geliyorum. Dindiri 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 dindiri. Hadi oğlum neredesiniz lan? Oy. Yedim oğlum seni. Yedim oğlum seni. Allahu Ekber deyip son darbeyle uzadık arkadaşlar. Çok güzel. Son darbe iyiymiş bu karakteri harbiden ya. Ananı s**eyim. Ben ama unuttum ya. Sen şimdi nane yemedin mi kardeşim? Kilimi geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Kilimi geri istiyorum.
Senin kafanı sikeyim.
Oğlum sağ tık şey yapmıyor deme lan. <laughs> Çok kötü oynuyoruz. Ama sıkıntı yok arkadaşlar, halledeceğiz. Ben hiç jeneratör tutmuyorum şu an. Sıkıntı olarak onu şey yapabiliriz. Sayabiliriz. Evet, koruma darbesi aldığı için arkadaşlar şeyimi yedi. Duydum oğlum seni. Allah. Ya ne oluyor lan? O kadar da değil. O kadar da değil abicim ya.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Bu son hareket çok saçma oldu ya. Oğlum oyun yani. Bu önüme çıktı da. Oğlum buradaki şey bitmiş ki. Neyse dur, şu an çok kötüyüz ya. Oyunu çevirebilir miyiz acaba? E dayı sen yani bilmiyorum. Aldık bunu bence. Adamlara asamadığım için ceza kaynısını ondan şeyler bitti aslında da. Bu en baştaki şey mi lan? Birisi daha böyle yapmıştı. Ben şu şeyin yanına gideyim o zaman. Evet hadi bismillah. Şu ortada iyileştirdiler. Şu an bakayım.
Oğlum mouse var ya, anasını satayım deftere takıldı ya. Çıldırıyordum. Hiç konuşmadan oynuyorum. Aa, sen şimdi nane yemedin mi? Allah! Oy tamam. Son darbeden dolayı şey yaptık. Yani bu, bu hareketi yapmam gerekiyordu. Şöyle gideyim. Düşürür. Tamam. Yani bu kancaya gidenleri engellemem gerekiyordu arkadaşlar. Haydi bismillah. Oğlum hava yolları yapacaktım ya. Uçacaktım da önüm kapandı. Şey değil mi ben? Ananı satayım, adam nereye? Lan kontrol kontrol. Ya bu kanka so şimdi bu haritaya da şimdi. Kanka zor ya. Son darbem var ya, zor kanka. Haydi lan. Flash save gelmesin. Am ya. Of. Ya sürekli etrafa çarpıyor zaten bir şeyler. Var var, bir yerde var adam. Bak ya, bak bak bak. Oğlum sen bittin lan. Senin kafanı var ya böyle tokatlayacağım. Terbiyesiz. Oy bu adam ölmüş iyi. Yerden kalktı mı lan? Paramı geri istiyorum. Adam nerede lan? Şimdi şu duvara bakalım. Hadi lan şimdi de flash atıyorsa. Haydi oğlum ceza kancası. Tamam çok güzel. Ceza kancasında çalıştırdık arkadaşlar. Victor'u tekrar çağırdım bu arada. Onu hiç size söylemedim ama. Hemen şöyle jeneratörlere bir gidelim abicim. Oğlum ayıp değil mi lan? Ya buna kafam çarpıyor muymuş ya? Bunun bazen üstünden atlıyorlardı. Neyse sen git, ben şu jeneratöre gideyim.
Ha, sen şimdi nane yemedin mi? Ya oğlum şu kontrol tuşu çok iğrenç. Basılı tutuyorsunuz ya. Çok saçma yapmışlar ya. Ben direkt geçmek istiyorum. Bir sıfır nokta iki saniye falan basılı tutman gerekiyor. Aynen kanka. E, son darbem var diye biraz şey yapmak istemiyorum. Bir de şuradaki jeneratöre tekmeleyeceğim. O yüzden Victor'a geçmedim. Aynen aynen. Onu düşürmesi kötü oldu bu arada. Momentum kaybetti. Tak vurdum. Ne yapacaksın? Tekme mi atacaksın sen? Tekme mi atacaksın kardeşim sen ha? Ha? Vallahi oğlum o değil ilk Victor oynayışımda oyunu kazanacak mıyız ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Biraz camp attık, bir şeyler attık ama. Gerçi çok da sayılmaz abi. Karakter değil zaten. Bunun üzerine tasarlamış. Ben ne yapayım? Flash yemek istemiyorum valla. Flash yerse büyük büyük küfür de gelebilirdi bu arada. <laughs> Oy. Bunu barttık ama şey nerede ya? Ee, uç oğlum. Uç buzay. Ananı satayım. Ne ara bitirdiniz lan onu? Hadi. Hadi oğlum seni de yere düşüreceğim. Hadi hadi lan çevirecek miyiz? Çevirecek miyiz? Çevirecek miyiz? Garanti olsun, garanti olsun. Garanti olsun. Yes be. Arkadaş. Bum bum bum. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? İlk oyundan sizi tokatladım lan. Oğlum adam mısınız lan siz? Evet, gördüğünüz gibi boyutları da bu şekildeymiş arkadaşlar. Adamları yine iyi aldık ya sonradan. Bir tık camp bir şeyler yaptık ama zaten abi karakterin olayı bu bence zaten. Yani bu karakter oynuyorsun öyle oynaman gerekmiyor mu? Onu da son çare olarak yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana da destek vermek isterseniz bana verebileceğiniz en büyük destek kanala abone olmak ve videoya beğeni atmanızdır. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Get your whip together. Get your whip together. Party don't stop until the finish line. Know that you's a winner. L A street races needed. We don't need beginners. Hot rods, airbrush. Now you can see the spinners.
I know my whip together. I know my.